Selam, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha yine beraberiz. Bu sefer yine bir mutfak videosu olacak. Şöyle kırmızı mercimekten kek yapacağız. Son dönemlerde görüyorum ki çok moda. Yani bayağı da yapan var. Çok merak ettim nasıl olacak. Gerçi daha önce yeşil mercimekten çorba, işte börek, pırasalı böreğini falan denemiştim. Bugün de şimdi bu kırmızı mercimek tarifini yapmaya çalışacağım. Fakat bu tarifi yaparken şunu belirtmeliyim ki mercimekleri bir gece önceden ıslatın. Ya da ben şöyle yaptım. Ben sabahtan hazırladım bunu. Sabahtan bir güzel üç dört kere e, suyla ovalayarak yıkadım ve akşama kadar bıraktım. Gördüğünüz gibi mercimeklerde açılmalar oluyor. Bu sayfayı Özgeli Insta diye bir sayfada görmüştüm. Oradaki kız çok güzel yapıyordu. Çok özenli, çok hoşuma gitti. Şimdi hemen başlıyoruz. Fişini takmazsam başlayamam. E, blenderımın önce bu bıçaklı blender'ı kullanacağız. Sonra miksere geçeceğiz. Şimdi şöyle birazcık basacağım ama sütle basacağız. Önce benim gibi fırlatmalar olmasın diye. Şu an dalgınlığıma geldi. Şöyle hemen bir su bardağı süt. Bu arada bu mercimekler bir su bardağı. Ben biraz büyük ölçü yapmak istiyorum. Ama siz e, yarım su bardağı mercimekle de işinizi görebilirsiniz. Böyle e, iyice mercimekleri içinde öğütelim ki tane tane ağzımıza gelmesin. Gerçi piştikten sonra çok, hatta hiç belli olmuyor mercimekli olduğu, biliyor musunuz? Şimdi hemen içerisine üç yumurta kıracağım. Yumurtalarınız nasıl bilmiyorum ama benim için üç yumurta yeterli olacak.
Anne, bir şey soracağım.
Şöyle şöyle.
üç yumurtamı kırdım. Şimdi biraz daha blenderdan çekip sonra diğer malzemelerini katacağım. Evet, blenderınız yoksa rondodan da aynı işlemleri yapabilirsiniz. Devam ediyorum. Bal koyacağım. Ya da pekmez de kullanabilirsiniz. Evde ne varsa. Şöyle bir, şöyle iki. Bayağı dolu dolu oldu. Bunu biraz daha alayım. üç yemek kaşığı bal. Bununla karıştırayım. Kaşıktaki de erisin. Şöyle. Şimdi blended ediyoruz. Kakaosunu da koyacağız. Şimdi bu ana kadar ne koyduk? Bir su bardağı mercimek, bir su bardağı süt koyduk. üç yemek kaşığı bal, üç tane yumurta koyduk. Şimdi kakaosunu koymak istiyorum. iki yemek kaşığı kakao. Bu kakao paketleriyle de benim mücadelem ne olacak? Şöyle bir, şöyle iki. Kakaoyu güzelce yedirdikten sonra diğerlerini anlatacağım. Hemen.
Kakaomuzu da güzelce yedirdik. Şimdi ben bir su bardağı Hindistan cevizi koyacağım. Burada spatula kullanacağım. Büyük ihtimalle el mikseri kullanacağım. Ve kabartma tozuyla şeker vanilin. Şeker vanilin olsa da olur, olmasa da olur aslında ama ben gene de seviyorum kokusunu, koyuyorum. Şimdi burada hemen el çırpıcıma geçiyorum. Bunu Hindistan cevizi çok lezzetli, güzel oluyor. Yarı Hindistan cevizi, yarı yulaflı da yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü ben biraz yulaf da katacağım içerisine. Şöyle bir yemek kaşığı kadar yulaf katacağım. Un görevini zaten mercimeğimiz alacak. Şimdi malzemeleri bir baştan sayalım isterseniz. Bir su bardağı e, kırmızı mercimek. Sarı mercimekten de olur diye tahmin ediyorum. Onu da deneyeceğim. Ben merak ettim bu mercimekli kurabiye olaylarını. Bir su bardağı mercimek. Bunu akşamdan üç suyla, yani üç kere suyla ovalayarak geceden suda bırakabilirsiniz. Ya da o gün yemek istiyorsanız sabah kalktığınızda üç su yapıp böyle güzelce ovalaya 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 yıkayın. Sonra akşama kadar tezgahta bırakın. Onun suyu böyle arada suyunu değiştireceğiniz için şey olacak. Hmm, beyazlaşacak, şeffaflaşacak. O beyaz e, bakliyat şeyi oluyor böyle yıkadığınız zaman beyaz çıkıyor. O tamamen kayboluyor. O tamamen kaybolduğunda zaten mercimeklerde bayağı böyle bir açılmış oluyor. Tamam mı? Ay, çok güzel oldu. Biraz daha çırpıyorum. O mercimekler açıldığında hemen suyunu süzüyorsunuz. Sütle önce çırpıyoruz. Bir su bardağı süt koydum. üç yumurta koydum. üç yumurtadan sonra üç yemek kaşığı bal koydum. Sonra iki yemek kaşığı kakao koydum. Kakaodan sonra bir, e, bir yemek kaşığı ay, yulaf koydum. Bir su bardağı Hindistan cevizi koydum. Benim için şu anda bunlar yeterli. Üzerini süslemek için de tahin ve çilek kullanmayı düşünüyorum. Şimdi benim şu an elimde kap <laughs> kap sıkıntım var bu arada benim. Kek kalıplarım hep bozuldu. Güzel bir kek kalıbı takımı yapacağım kendime. yüz seksen derecede böyle içine ala ala normal bir kek yapar gibi. Şu fırınımı da hazırlıyorum. Önceden ısıtılmış fırında böyle içine ala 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 güzelce pişirelim. Ben yüz seksen derecede pişireceğim. Normal bir kek pişirir gibi pişiriyoruz arkadaşlar. Şunu temizleyelim.
Çok lezzetli oluyor. Ben bunu artık bir kere yaptım. O bayan arkadaşta gördüğümde gerçekten çok da başarılı. Çok da sağlam kilo vermiş zaten. Tebrik ediyorum. Belki denk gelir videomu izler. Evet. Şimdi bunu böyle yapıp normal kek diye bizim ev ahalisine yedirdim. Mis gibi de yediler vallahi. Bunu böyle hazırladım. Şimdi üzerine de çilek dekor yapacağım. Aslında hayat ne kadar kolaymış değil mi? Bazen böyle şeyler öğrendiğim zaman hayranlık ve hayretlikle izliyorum. Bu arada Ramazanımızın ilk günü mübarek olsun. Rabbim tutulan bütün oruçlarımızı, dualarımızı kabul etsin inşallah. Öyle içine batırmak istiyorum. Sanırım bir çilek daha dilimleyeceğim. Hümanur'la babası içeride oyun oynuyorlar. Evet arkadaşlar, bu güzellik fırına geliyor. Fırından çıkışta görüşürüz. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi kürdan batırdım ve tam olmuştu. yüz seksen derecede bitirip hemen fırından çıkartıyorum. Kurumasın. Çok güzel kabardı. Bu arada dilerseniz Hindistan cevizi koyduktan sonra da blenderdan geçirebilirsiniz. Ama ben birazcık onu görmek istedim. Buyurun. Mis gibi çok güzel bir fit kek. Tabi bunun fit kek olduğunu evdekilere söylemiyoruz. Kek istediklerini cevizli fındıklı afiyetle yediriyoruz. Ben bunun üzerine bir de tahin gezdireceğim. Videonun başında ve sonunda resimleri olacak. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkada Hümanur yaramazlıklar peşinde. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Konuşabilirim.